Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta tabii ki de Hunger Games oynuyoruz tabii ki de. Bu videonun devamı istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Aa, burada şeyde de olabilir. Facecam'le istiyorsanız da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Buradan da seslerini kısalım. Ses kız. Bakın ses gelmiyor. Ben bu server'a girdim beta olarak ama bir tane abi göstermişti. Burada vardı bu abi. Bu vardı zaten. Arkadaşlar diyelim bir tane bir yere tıklıyorsunuz, hemen giriyor o server'a. O server'a hemen giriyor. Yani bir tane server'a tıkladığınızda hemen giriyor o server'a arkadaşlar. Ben de böyle istedim tabii ki de. Oradaki fotoğraf tabii ki de kuzenimin kedisi arkadaşlar. Şimdi yüklemesini bekleyelim. Bu ben Mobizen'den çekiyorum. Mobizen for Mobizen Samsung'dan çekmiyorum. Bir kerecik de öyle olsun bakalım daha iyi mi olacak yoksa daha mı kötü olacak. PPS'yi de ayarladım arkadaşlar. Hunger Games oynuyoruz. FPS 60 aldım. İnşallah kasmaz videoda. Bakalım kasmaz inşallah ama FPS 60 zaten kasması çok mümkün değil ama kaç dakika var ya? Oha, 2 dakika arkadaşlar, ben videoyu dur. Evet arkadaşlar, geri döndüm. 30 dakika var da göz gibi buradakiler Türkçe arkadaşlar. Ben yaptım. Mod olarak indirdim de. 30 dakika kalmış. 30 dakikada videoda durdurayım. Evet arkadaşlar, başladı şimdi. Aslında şimdi başladı. Ben şimdi neye al şunları. Şunu aşağı yapalım. Çakmak da alalım. Pasta da alalım. Ne olur ne olmaz. Arkadaşlar bu server yeni olduğu için böyle şeyler olabilir. Yani yeni yüklenmeler falan olur. Sakın bana dalmayın. Ağzınıza sıçarım öyle. Şurada çakmağım var. Çakmağımla yakarım sizi. Dalma lan. Yakarım seni. Ama çakmak tabii ki de çalışmıyor. Hele sen mi vur ağzına sıçarım. Lan terp. Oğlum video çekiyoruz burada lan. Orospu tövbe. Ya bak setlerimi gördü dayanamadı işte. Setlerime hayran olma. Siktir git. Orospu tövbe. Arkadaşlar sinir oluyorum böyle şeylere ya.
Oo, Ender'lar ha, güzel. Oo, tövbe ya. Uf ya, neden 2 dakika var ya? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir lag yaptım. Şöyle yaptım. Böyle bir lag olmuş. Aa bak, gördüğünüz gibi böyle bir lag oldu. He, küçücük oldum. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Şimdi başlıyor. Arkadaşlar nedense en iyileri ben buluyorum ya. Oğlum bir kere de siz en iyi bulun da. Aa, abi bunu onu hiç kimse görmemeli lazım. Çünkü kişiler gördüğünde benim ağzıma sıçıyorlar arkadaşlar. Özellikle kılıcı görürlerse zaten korkarlar zaten ya. Kılıcı al eline. Ana sikerim seni. Zırhın var diye kendine güvenme. Geri zekalı, öleceksin şimdi. Ananı ağzına sıçtım. Onun ağzına sıçtım, öldü oğlum o. Evet öldün sen ahmak. Arkadaşlar biz böyle ölürsek oyunun anlamı kalmaz ki ya. Şu küçülme numarasını yapayım. Olmuyor. Arkadaşlar biz ikide bir böyle ölürsek oyunun anlamı kalmaz zaten ya. Böyle bekleyeyim. Birazcık da canı sıkılsın. Bu ne ya? Diyelim. GG yazmışlar lan. 30 dakika kaldı. Evet arkadaşlar başlıyor. Allah razı olsun için öldürmeyin. Oyunun anlamı kalmıyor ya.
Arkadaşlar şimdiden kaçalım şimdi. Çünkü bunlar bizim öldürüyorlar. Vallahi öldürüyorlar ya. Ya çünkü oyunun anlamı kalmıyor. Abi gelme gelme lan. Gideceğim başka server'a gireceğim lan. Onlar dövüşüyor lan, dövüşsün. Ben hiç kimse takip etmesin. Çünkü oyunun anlamı kalmıyor ya. Kedisini mi çatıyor? Oha. Galiba biz küçük yavru alacağız kedi ya. Öyle diyorum ama. Baltamı göstereyim mi? Galiba küçük kedi alacağız galiba. Satıyorlarmış ama bizi aradılar yine. Teyzemler ama inşallah bakalım alacak mıyız bilmiyorum. Alırsak da videosunu çekeceğiz. Bakalım kaç kişi beğenecek. Oğlum hadi ya. Ya şu laglar kötü işte, lag. Göz gibi lag'a giriyor. Şuradaki beyaz lag. Onun yanına geldim zaten lag düzeliyor. O. Aha orada chest var. Yok yok. 8 dakika var. Ve 6 dakika var. Aa chest. Ah, almışlar hepsini şerefsizler. Yeşil gözlü. Ben şurada içeridekileri duyuyorum. Oğlum kırılmıyor buraya o zaman. Huu, ananı. Uuu, çok iyi şeyler var. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Şu baltayı da alalım da yedek kalsın. Abi bu ne ya? 9 dakika oldu ya. Ben istediğim kadar çekemez miyim illa ya?
Gökhan fotoğraf çıkacak. Fotoğraf çıkacak.
Durun. Lan orospu çocuk. Amına koyayım. Dur lan videodaydım amına koduklarım. Oğlum vuruyor mu bana?
Tamam, kedi alıyoruz. Yes.
Oğlum yere gidin ya şimdi. Videodayım.
Kedi alıyoruz gerizekalı.
Oğlum videonun ağzına sıçtınız.
Teyzem verecek.
Arkadaşlar videonun ağzına sıçmadılar mı? Oğlum şimdi eve mi gidecek? Kediler mi verecekler bize? Arkadaşlar video çekeceğiz yani kedi aldı.
Bugün mü? Bugün mü?
Ananı Dilara videoda çekerim kediyi.
Tamam. Hani teyzem getiriyor. Ama onda ikisi de erkekmiş.
Evet arkadaşlar videom bu kadar. Ne yapalım? Bu kadar oynayacaktım zaten.
Ha video at. Fotoğraf atacak.
İnşallah bağırma. İnşallah çok gürültü olmamıştır arkadaşlar ya. Yürü gidiyor. Bay bay arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın.